Sayın Başkanlar, değerli meslektaşlarım, organizasyon komitesine konuşma davetleri için teşekkür ederek başlamak istiyorum. E, son yıllarda tiroid patolojisi patoloji içinde genelde oldukça tartışmalı e, konulardan biri haline gelmiş durumda. E, foliküler lezyonlar yine öyle. Hele frozen inceleme foliküler lezyonlarda oldukça tartışmalı konulardan biri. E, kısaca intraoperatif patolojik incelemeden bahsederek e, başlamak istiyorum. Aslında intraoperatif patolojik incelemenin e, inceleme sadece frozen incelemeden oluşmuyor tabii. Sadece makroskopik inceleme de yapılabilir veya sitolojik inceleme de yapılabilir veya frozen inceleme, yani her üçü hep birlikte yapılabilir. E, tabii ki e, üçü birlikte e, doğruluk oranı çok daha yükselecektir. Frozen inceleme tüm patoloji e, uygulamaları içinde bizi en çok zorlayan uygulamalardan biridir. Bunları siz de sanıyorum çok iyi biliyorsunuz. Deneyim, klinik tıp bilgisi ve baskı altında hızlı ve doğru karar verme e, yetisi gibi pek çok özelliği patolog bir arada barındırmak zorundadır e, frozen inceleme için. Frozen inceleme genel anlamda ne zaman endikedir? E, tek bir sorumuz var aslında burada. Eğer frozen sonucu yapılacak cerrahi değiştirecekse, yani cevabımız evet, evetse tabii ki endikedir. E, frozen incelemede farklı amaçlarla cerrahlar bize frozen incelemeyi göndermekte. Bunlardan tabii ki en önemlisi lezyonun tanısıdır. Özellikle de benign bir lezyonla mı, malign bir lezyonla mı karşı karşıyayız, bunun belirlenmesidir. Bunun dışında cerrahi sınır tayinleri, dokunun identifikasyonu, operabilitenin sınırlarının belirlenmesi ve materyalin yeterliliği gibi pek çok farklı durumda da farklı amaçlarla da frozen incelemeler iste-, istenmekte. Tiroid patolojisinde ise özellikle bizden beklenen şey diğerlerinden ziyade lezyonun primer tanısıdır. Frozen incelemenin son yıllarda bazı merkezlerde, tabii ki her yerde değil ama ciddi şekilde azalmaya başladığını görmekteyiz. Ee, örneğin bu, e, Japonya'dan bir araştırma, tiroidektomi sayıları azalmadan gördüğünüz gibi üst, e, şurada, e, tiroidektomi sayılarını görüyoruz ve alt barlarda da giderek yıllar içinde frozen incelemelerin nasıl azaldığını görmekteyiz. iki bin altı yılında hiç yapılmamış. Ee, neden? Neden acaba tiroid ince, frozen incelemelerinde bu kadar ciddi azalmalar var? Her yerde değil tabii ama belli merkezlerde. Tabii ki bunun en önemli nedeni tiroid ince iğne aspirasyon biyopsilerinin yaygın olarak kullanılmaya başlanması. Ee, çok iyi biliyoruz ki, e, belli serilerde spesifitesi ve sensitivitesi neredeyse yüzde yüzlere varan bir uygulama tiroid ince iğne aspirasyonları ve yanlış negativite oranları, e, ve pozitivite oranları da kabul edilebilir sınırlar içinde.
Tiroid ince iğne aspirasyon biyopsilerinin tanı kategorilerine şöyle bir göz atacak olursak, hatırlayacak olursak, e, sizin de çok iyi bildiğiniz gibi beş, e, farklı kategorimiz var. E, bunlardan, e, tabii yetersizse iğne aspirasyonunun tekrarlanması gerekiyor ama benign ve malin olduğunda belki çok da fazla sıkıntı çekmiyoruz. Ne yapacağımızı, e, biliyoruz. E, ancak belirsiz ve kuşkulu tanılarla karşılaştığımız zaman işte, e, klinik için özellikle sıkıntılar ortaya çıkmaya başlıyor. Belirsiz ve kuşkulu kategorilerdeki lezyonlarda özellikle foliküler paternli, foliküler lezyonlar. Bunların Bethesda, e, son yıllarda, son zamanlarda kullanılmaya başlayan Bethesda sınıflamasında da farklı isimlendirmeler altında, e, yer aldığını görmekteyiz. Örneğin belirsiz grup için önemi bilinmeyen atipik hücreler terminolojisi öneriliyor. E, kuşkulu grupta ise o üçe ayırmış durumda Bethesda sınıflaması: foliküler neoplazi, Hürthle hücreli neoplazi ve malignite kuşkulu grup olarak ayırt etmiş durumda. Ee, çok kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Foliküler paternli tiroid lezyonlarından neyi kastediyoruz? Ee, bu grup lezyonların içinde non-tümörel olanlar adenomatöz nodüller, benin tümörler, adenomlar ve iki tane de malin tümörümüz var. Diğer malin tümörler foliküler paternli tiroid tümörleri içinde yer almıyorlar. Bunlar foliküler karsinom ki burada kastettiğimiz yaygın invazif foliküler kanserler değil, özellikle minimal invazif foliküler kanserler ve sadece foliküler varyant papiller tiroid kanserleri. E, gelelim mesela frozen inceleme yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Çok fazla sayıda literatür var. E, binlerce PubMed'e girdiğiniz zaman. E, bu e, çalışmaları üçe ayırabiliriz tabii ki. Kesinlikle önermeyenler, e, önerenler, mutlaka yapılmasını önerenler ve bazı durumlarda yapılmasını önerenler. Bu şekilde üçe ayırabiliriz. Bunlar içinde en çok bilinen e, çalışma Mayo Clinic'ten gelen çalışma bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, oldukça büyük bir se-, e, hasta grubuna yapılmış. bin yirmi üç tane foliküler veya Hürthle hücreli neoplazi tanısı almış iğne aspirasyonunda vakaya frozen inceleme yapılmış ve bunların yüzde yetmiş sekizinde frozen sırasında doğru tanı konulmuş, malignite tanısı konulmuş. Ee, özellikle frozen incelemeyi önerenlerin çok sevdiği, e, çalışmalardan biri bu. Çünkü son derece yüksek bir sensitivitesi var. Ancak, e, şunu unutmamamız gerekiyor. Mayo Clinic'teki frozen inceleme dünyada aslında başka merkezlerde yapılmayan bir inceleme. Şöyle ki Ee, burada neredeyse parafin e, uygulamaları belli spesmenlerde tamamen bırakmış durumdalar ve tanı sadece frozen incelemelerde konuyor. Buna uygun bir altyapısı var kliniğin. Çok fazla sayıda frozen aletleri, buna deneyimli teknisyenler ve çok sayıda patolog ve e, fro, parafine hiç gereksinim duymaksızın kesin tanılar frozen incelemede konuyor. Yani dünyada benzeri olmayan bir uygulamanın yapıldığı bir merkezden bir çalışma. Dolayısıyla diğer merkezlerle e, kıyaslamak mümkün değil bu çalışmayı. Çünkü hiçbir yerde benzer bir frozen uygulaması dünyada yok. İtalya'dan bir çalışma var. Yine frozen incelemeyi çok seven, öneren bir grup. E, burada e, yine aslında dikkat çekici, literatürü dikkatlice okuduğumuz zaman şunu fark ediyoruz. Aslında çok fazla sayıda kesit yapılarak yine Frozen'da e, yapılmış bir çalışma. En az on kesit yapılmış ki normal e, rutin frozen incelemelerinde e, en çok iki üç kesitle e, bu iş genellikle biter. Burada en az on kesit yapılarak e, düzenlenmiş bir çalışma. Burada iğne aspirasyon sonuçları birazcık e, çok iyi değil. E, İğne aspirasyonu yüzde yedi hastada malignite derken yüzde elli beş e, kuşkulu e, tanı vermiş. Sonuç olarak iki yüz altı hastanın kırkı parafinde malignite tanısı almış. İğne aspirasyonu bu kırk malignitenin sadece on dördünü tanımış, yirmi altısını tanıyamamış. Frozen section'da ise e, aslında yüzde otuzunun bu hastalara tanı konulamadığını görüyoruz ama yüzde yetmiş oranda da tanı koymuşlar. E, dediğim gibi yine kesit sayısı çok fazla ve e, ortalama sürenin de yirmi otuz dakika olduğu söyleniyor. Yine e, Amerika Birleşik Devletleri'nden bir başka çalışma. Burada da e, birazcık e, maliyet ön plana çıkartılmış. Cost efektif midir? O incelenmiş bu çalışmada. yüz seksen üç tane e, selüler foliküler lezyon veya foliküler neoplazi tanısı alan hastada hastaya frozen incelemeler yapılmış. Sonuç olarak bu çalışmada yüzde yedi hastada uygulanacak cerrahinin şekli değişmiş. Sadece yüzde yedi hastada ve on altı foliküler kanserin üçünü, yani yüzde on sekizini de frozen inceleme ile e, tanıyabilmişler. Oldukça düşük bir sensitivitesi var, yüzde yirmi üç gibi. Ama buna rağmen yine de frozen incelemeyi öneren bir yayın. Neden? Çünkü şöyle olduğunu düşünüyorlar. Frozen hasta düşünüyorlar. Frozen hastaya sonuçta ek bir risk oluşturmamakta ve hızlı bir şekilde sonuç alınabilmekte. Yanlış negativite çok da önemli değil. Çünkü Kesin tanıyı hasta parafin incelemelerde alacaktır. Yanlış pozitivite oranları çok düşük. Bu nedenle bu uygulamadan vazgeçilmemeli. Yani bu yüzde yedilik, e, değişiklik onlar için son derece tatminkar bir sonuç olarak, e, anlatılıyor bu yayında. Birazcık da karşı görüşlerden tabii bahsetmemiz gerekir. Aslında literatüre baktığımızda, e, Frozen section'ı direkt önerenlerden ziyade belli koşullarda öneren çalışmaların çok daha baskın olduğunu görmekteyiz. Johns Hopkins'ten bir çalışma. Burada, e, özellikle şu grafiği göstermek istiyorum. Sensitivite ve spesifite ve doğruluk oranlarına bakıldığında aslında iğne aspirasyonunun frozen incelemenin, e, üzerinde olduğu görülüyor. İğne aspirasyon biyopsisinde yetmiş üç, yetmiş üç tane foliküler neoplazi tanısı alan hasta var. E, bunların dördüne frozen inceleme yapılmıyor ama diğerlerine yapılıyor. Frozen incelemede beş tane benin tanısı alanın sonunda bir tanesi, e, parafinde malin çıkıyor. altmış tanesine hiçbir şey söyleyemiyor frozen inceleme. yetmiş üçte altmış hastaya, e, parafinde incelenmesi gerektiğini söylüyor. dört tane kanser tanısı var ve bunların bir tanesi sonuçta benin tanısı alıyor ve sonuçta yüzde beş yanlış tanı oranı var. E, operasyonu uzatıp, sanıyorum Johns Hopkins'te frozen maliyetleri de çok düşük değil. Merkezden merkeze değişebiliyor. Maliyeti arttırdığı için, operasyonu uzattığı için ve sonuçta tanıya da hiçbir katkı sağlamadığı için frozen incelemenin yapılmamasını öneriyorlar çalışmalarında. E, multinodüler guatrlı hastalarda frozen inceleme yapılmalı mı? Yine güzel bir çalışma var. yüz otuz beş multinodüler guatrlı hasta üzerinde yapılmış. Sonuç olarak, e, bu hastaların sadece yüzde üçünde parafin incelemelerde malignite saptanıyor ve fro-, e, bunlar da genellikle mikrokanserler olduğu için Frozen'da sadece bir hastaya malignite tanısı konulabilmiş. Bu dört hastanın o malin tanısı konulan hasta da aslında lenfomalı bir hasta ve, e, cerrahi tedavi sonuçta değişmemiş. E, sonuç olarak bu çalışmada da multinodüler guatrlı hastalarda frozen uygulamalarının operasyonun şeklini asla değiştirmediği söyleniyor. Bu konuşmayı hazırlarken kendi son zamanlardaki kendi oranlarımızı merak ettim. O yüzden bu bir senelik, e, çok, e, hepsini yapamadık ama son bir sene, burada da yanlış yazmışız, Kasım iki bin yedi iki bin sekiz olacak. E, ne kadar frozen yapıyoruz? Ortalama dokuz yüz civarı tiroidektomi yapılan bir merkezde çalışıyorum ben. E, ve gördüğünüz gibi yaklaşık yüzde onuna hastaların frozen inceleme uygulanmış.
Frozen incelemede yüzde yirmi bir oranında, e, hiçbir şey söyleyememişiz ve parafine bırakmışız sonuçları. Parafin incelemelerde de hastaların yüzde yetmiş altısının, e, benin olduğunu ve yüzde yirmi üçünün malignite, e, içerdiğini saptamışız. Tabii bu normale göre yüksek bir oran çünkü bu hastalar operasyon için seçilmiş hastalar. Bir, bir kısmının, önemli bir kısmının öncesinde iğne aspirasyon biyopsileri var. E, aslında sensitivite ve spesifitemizin oldukça iyi olduğunu gördüm, e, bu dökümde. E, malin tanısı konulan hastaların tümü sonuçta parafinde malin çıkmış. Benin denilenlerin elli beş hastanın iki tanesinde sonuçta malignite var ve, e, hiçbir şey söyleyemediğimiz hastaların yirmi bir hastanın üçü malin çıkarken on yedi tanesi, e, benin sonuçlanmış ve bir tanesine parafin kesitlerinde de çok kesin bir şey söyleyememişiz. Malignite potansiyeli belirsiz bir tümör olarak yorumlamışız. Frozen incelemede en çok hangi lezyonlarda biz, e, zorlanmışız? Özellikle onkositik özellikle foliküler lezyonlara tanı koyamadığımız anlaşılıyor. E, bizim bir senelik, e, bu, e, dökümde sensitivite oranımız yüzde seksen bir, spesifitemiz yüzde yüz, oldukça, e, diğer çalışmalara göre yüksek oranlarda olduğunu gördük. E, evet, biraz daha devam edecek olursak kulak burun boğazcılardan bir çalışma bu sefer Kanada'dan. E, onlar da yine frozen incelemeyi kesinlikle önermiyorlar yaptıkları çalışmalarında. E, çünkü düşük sensitivite ve spesifite oranları saptamışlar. E, ama, e, sonuçlar kısmında bir takım önerilerde bulunuyorlar ve, e, bana da oldukça mantıklı geldi bu önerileri. İğne aspirasyonunda eğer malin tanınız varsa frozen inceleme yapılmamalı. Çünkü frozen'da daha fazla karmaşaya neden olabilir. Malin tanısı konulamayabilir, e, ve aslında hastada gerçekten malignite olabilir. Bu nedenle iğne aspirasyonuna güvenerek, e, frozen section'dan kaçınmak gerekiyor. Bunun dışında klinik olarak cerrah malin bir tümör olduğunu düşünüyorsa ve, e, her halükarda total tiroidektomi yapmayı kafasından planlıyorsa frozen inceleme yapmak son derece anlamsız. Bunu, e, sadece biraz vakit kaybına ve yine tanı karmaşasına neden olabilir. E, bası semptomları nedeniyle multi, örneğin multinodüler guatrlı bir hastada total tiroidektomi planlanıyorsa gene son derece anlamsız, frozen incelemeden kaçınmak gerekiyor. Hastayla görüşüldüğünde ilk cerrahide, e, total tiroidektomi yapılmasını kendisine istemiyorsa tabii ki yine frozen inceleme yapmak cerrahi değiştirmeyeceği için yapılmamalı. Sadece iğne aspirasyonu sonucu kuşkulu olan, e, lezyonlarda, e, eğer cerrah gelecek frozen sonucuna göre tedavisini değiştirecekse yapılmalıdır şeklinde yorumlarda bulunmuşlar.
Şimdiye kadar e, verdiğim literatürler tabii çok e, zaman darlığı nedeniyle kısıtlı sayıda verebildim ama genellikle cerrahi e, ağırlıklı e, yayınlarda. E, patoloji yayınlarına, bu konudaki patoloji yayınlarına baktığımız zaman patoloji yayınları aslında çok net. Frozen incelemeyi kesinlikle belli koşullar altında öneriyor e, patoloji yayınları. E, yine çok yeni yayınlardan biri. E, neden frozen inceleme yapmak gerekmiyor? E, tiroid kanserlerinin yüzde doksanı papiller kanser, iğne aspirasyonu da bunlara çok yüksek oranda tanı koyabiliyor. Bu nedenle birinci neden kaçınmak gerekiyor. İkincisi, iğne aspirasyonunun tanı koyamadığı lezyonlara zaten frozen inceleme de tanı konamıyor. Dolayısıyla bir anlamı yok. E, tiroid patolojisiyle uğraşan insanların çok iyi bildiği, bu konuda çok fazla çalışması olan Livolsi yine kesinlikle belli şartlar dışında tiroidde frozen incelemenin yapılmasını önermiyor. Ne zaman yapılmalı? İğne aspirasyonunda özellikle papiller karsinom kuşkulu bulgular varsa, e, tekrar altını çizmek istiyorum, foliküler neoplazi açısından kuşku değil, papiller karsinom kuşkusu mevcutsa e, bu lezyonlarda frozen incelemenin faydalı olabileceğini söylüyor. E, Livolsi'nin yayınından e, bir e, algoritma, e, bir e, algoritma ne zaman ne yapılmalı? E, benim iğne aspirasyonu sonuçlarında tabii hasta takip ediliyor. Malignse total tiroidektomi yapılacak. Yine frozen'ın hiçbir şekilde yeri yok. Eğer e, iğne aspirasyonu belirsizse, yani foliküler neoplazi, minimal invaziv foliküler kanser, foliküler adenom o spektrum içinde bir iğne aspirasyonuyla karşılaşıldıysa o tarafa lobektomi yapılıp parafin sonuçlarının beklenip ona göre e, tedavinin planlanması gerektiğini önemli vurguluyorlar. E, zaten şunu da biliyoruz ki bu belirsiz lezyonların da yüzde sekseni aslında benign lezyonlar. Yani e, sonuçta beşte birinden e, parafinde malign sonuç gelecek. Kuşkulu lezyonlarda işte özellikle papiller tiroid kanseri kuşkulu lezyonlarda frozen eşliğinde cerrahi tedavi öneriliyor. E, Dolayısıyla biraz bakış açısına göre cerrahlar biraz e, kendi açılarından, biz biraz kendi açımızdan Frozen'a bir bakıyoruz. Ama tabii ki artıların, eksilerin çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Cerrahlar için en önemli şey aslında sanıyorum e, ikinci operasyonun getirdiği sıkıntılardan bir miktar kurtulmak. Çok az da olsa yüzde yedilik, yüzde onluk katkılar bile onlar için yeterli. Biz ise doğru tanı çok fazla koyamadığımız ve zaman zaman ciddi artefaktlara neden olan bu işlemden biraz e, daha fazla kaçınmayı seviyoruz. Teknik problemlerden, yaşadığımız teknik problemlerden bahsetmek istiyorum. Özellikle bir santimetreden küçük lezyonlara frozen kesinlikle uygulanmamalı. E, bu çok bilinen bir şeydir. E, çok yakında bizim kliniğimizde olan bir Başımıza gelen bir vaka. Imprintlerinde ki biz daima e, frozen incelemede eşliğinde imprint de mutlaka yapıyoruz. Papiller kanseri düşündüren bir lezyon. Şurada lezyonu görüyorsunuz. iki üç milimetrelik bir lezyon. Frozen uygulanmış. Zaten frozen kesiti de çok çok iyi değil. Şurada tekrar görüyoruz. Maalesef parafinde aynı alanı baktığımız zaman lezyonun tamamen kaybolduğunu, hiç olmadığını gördük. Çünkü frozen incelemede tamamen bitmişti. iki üç milimetre. Dolayısıyla tanı ancak işte o frozen kesitlerle kesin tanının konulması gerekti. E, bu hastada biraz da şanslıydık. Başka papiller kanseri de vardı bu hastanın ama işte bu şekilde küçük lezyonlar tamamen dondurulursa hiçbir şekilde tanı konulamaz hale bile gelebilir sonrasında parafin incelemede. Teknik e, sorunlar da yine önemli bir e, problem. Foliküler varyant papiller tiroid kanserlerinde papiller kanser çekirdeğe göre tanı koyduğumuz için, bu bizim için çok önemli olduğu için dondurma işlemi sonucunda e, oluşan bir takım değişiklikler papiller kanser çekirdek özelliklerini maskeleyebiliyor. Veya artifisiyel berraklaşmalar yanlışlıkla papiller kanser tanısının konulmasına neden olabiliyor. Burada şu psalmomu görmesek, onun dışında e, nodül, e, sıradan bir nodül izlenimi veren bir frozen inceleme aslında bir e, foliküler varyant papiller tiroid kanseri aynı hastanın. Frozen incelemelerindeki nükleer detayları gördüğünüz gibi hiç seçemiyoruz ama başka e, bir alanından alınan parafin incelemelerde bütün detaylar, e, nükleer pseudoinkluzyonlar vesaire her şey çok daha net bir şekilde görülebiliyor. Yani parafin, e, pardon, frozen incelemeler e, çekirdeklerde ciddi değişikliklere neden olabiliyor. Yine çok e, önemli problemlerden biri, teknik problemlerden biri foliküler kanserlerde, minimal invaziv foliküler kanserlerde karşımıza çıkıyor. E, çok iyi bilindiği üzere e, bu e, çok iyi bilindiği üzere e, bu tanının konulabilmesi bazen e, nodülün tümünün incelenmesiyle gerçekleşebiliyor. Frozen incelemede ise çok kısıtlı sayıda kesit yapılabiliyor. Dolayısıyla kapsül tümüyle incelenemiyor frozen incelemede ve işte zaten bu nedenle de kesin tanı konulamıyor. Bir de şunu unutmamamız gerekiyor. İğne aspirasyonu, öncesinde iğne aspirasyonu uygulanan nodüllerde pseudo invazyon görüntüleri karşımıza çıkabiliyor. Bunlara zaten yine parafinde karar vermek çok zorken frozen'da imkansız hale geliyor. Ee, gerçek kapsül invazyonları ama bunun dışında çok farklı senaryolar karşımıza çıkabilir ve bunlara frozen sırasında karar vermek mümkün olamayabilir.
Sonuç olarak tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisinde benign ya da malign tanısı alan nodüllere frozen gereksiz. Literatüre baktığımız zaman bunların hiçbir ek katkı sağlamadığını görüyoruz. Özellikle papiller tiroid karsinomu kuş açısından kuşkulu lezyonlarda ise çok ciddi katkı sağlayabiliyor frozen incelemeler. E, foliküler lezyonlardaki katkısı yüzde yedi on civarında. Eğer buna razıysanız ve sonuçta oluş-, oluşacak artefaktlara razıysanız yine tabii ki cerrahların seçimidir, devam edebilirler. Dokudaki donma işlemiyle ilgili artefaktlar sonuçta çok sık olmamakla birlikte bazı hastalarda kesin tanının konulamamasına bile neden olabilir. Ve kesinlikle bir santimetreden küçük lezyonlara frozen yapılmaması gerekiyor. Ee, sadece alışkanlık, çok zaman zaman rastlıyoruz. Akademik merak, hasta ve veya hasta yakınlarının endişelerini giderme ve hızlı sonuç bildirme gibi nedenler için frozen incelemenin kesinlikle uygulanmaması gerekiyor. Sadece tiroid için değil ama diğer tüm organlar için de geçerli. Teşekkür ederim.